Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman Ragdoll Playground diye bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Şimdi oyunumuz böyle boş bir alanda başlıyor. Nasıl bir şeyse. Böyle tutuyoruz böyle. Bunu yere vurabiliyoruz. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. İstediğim her işkenceyi yapabiliyorum buna. Yere vurdum, her taraf kan gölü oldu. Şimdi başka bir stickmanler de ekleyebiliyoruz. Çöp Ali diye yazmışlar buraya. Mesela burada başka şeyler var bak. Balon var, bunu bağlayabiliyoruz. Bu çok garip. Bunu ne için yaptılar bilmiyorum. Bunu aktivatör bilmem ne bunlar var. El bombasını koyalım. Böyle keleşle buna vurak. AKM Allah belanı patlayacak. Oğlum hepsi öldü. Allah, oyun çöktü. Oğlum oyun çöktü lan. Ya yok böyle şey olmaz ya. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Allah çok kötü patladı. Arkadaşlar, bu oyundan video çekmemi istiyorsanız videoyu beğenin. Kanalımı daha yeni açtım. Benim daha önce bir kanalım vardı YGZ3 ama telif yedi arkadaşlar. O yüzden yeni kanal açmak zorunda kaldım. Bu da yeni kanalım işte. O yüzden bu kanalı geliştireceğim arkadaşlar. Sizin sayenizde geliştireceğim. Böyle kalbi çıktı vallahi. Ben burada testere mestere var. Araba var. Arabayı bile kırabiliyoruz yani. Araba kırdığımız bir oyunda İnsan niye öldüremeyelim ki, değil mi? <laughs> Bu ne alaka bilmiyorum. Koyun araba gibi ilerliyor. Bir de böyle ses çıkartıyor. Top var, bu ne alaka ya? Arkadaşlar oyun güzel de çok şey yok oyunda. Ne zaman yapıldı bilmiyorum. Ben yeni buldum. Böyle değişik şeyler <laughs> yapabiliyoruz. Arkadaşlar bu oyunu biliyorsanız şu silahlar nasıl ateş ediliyor ben bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Bayağı patladı bildin. Bunları koyalım. Oğlum. Oha! Oyun çöktü. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oyun az önce çökmüştü. Oyunu sıfırladım. İşte arkadaşlar oyun böyle. Bir dahaki yeni videolarda yeni oyunlar tanıtacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hadi görüşürüz. Bay bay.